Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu devasa yeni evde arkadaşlar çok güzel bir saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz bu Duygu, bu benim kardeşim. Kendine gözlük mü taktın cidden? Gözlük mü taktın?
Evet taktım, çok güzel oldu gözlüklerim. Gözlüklerim şekil. Önümden çekil.
Ha ha çok güzel, çok güzel. Keşke arkadaşlar kardeşime kölem yapsaydım bu videoda. Keşke ama yapmadım, vazgeçtim neyse. Bu da Berfin arkadaşlar. Bugün bu evde, devasa evde, kocaman evde arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Bir de tabii ki de tek renk challenge yapacağız arkadaşlar. Çok eğleneceğimize inanıyorum. Hem de şöyle bir evi gezelim. Gelin kızlar. Kızlar gelin. Gelin bakalım evi gezelim, bir gösterelim. Burası görüyorsunuz çok zengin olduğumuz için garajımız. Aşırı zengoyuz yani, asla asla ve bir de mütevaziyiz yani. Görüyorsunuz yani ama küçük biraz değil mi kızlar ya? Biz zengin olduğumuz için. Yani buralar bize küçük gelmiyor mu Zehra?
Evet, benim Lamborghini'ler sığmaz buraya.
Ay çok üzücü ya. Allah'ım başka dert vermesin insanlara ya. Nasıl dertler var görüyorsunuz yani. Hemen yukarı çıkalım. Burası da aynı arkadaşlar, fark etmiyor. Yukarı doğru çıkalım. Gel bakalım Duyguş, sen de gel. Hemen bakalım şu yemek masası, dün de demiştim zaten bir videoda, çok hoşuma gitti. Süper bir yemek masası. Şöyle havuzumuz falan da var. Şöyle içeri baktığımızda arkadaşlar süper bir ev. Ama bu evde saklambaç oynadığında kim kimseyi kimseyi bulamaz ki.
Helikopterimiz var.
Ne kadar ne kadar mütevazi bir kardeşim var. Helikopterimiz var. Hazır burada dururken bu arkadaş da giderken Duygu ilk sen saklan. Evin perdelerini de kapatıyorum. Tamam diyor. Koş Duygu. Koş Duygu. Berfin de ne kadar ciddi. Saklambaç videolarında çok ciddi oluyor.
Abi korona bitti kız, maskeni çıkar.
<laughs> Nefesin daralır anam.
Bu sıcakta maske mi takılır?
<laughs> Bu ne kız? Vallahi helikopteri sakın çalıştırmayın bak. Sakın kaldırma. Kaldırmaya çalış. <laughs>
Ben fakir miyim şimdi?
Ağla çocuğum.
<laughs>
Dur bakalım hemen arkadaşlar prim yapıyorum, asla görmüyorsunuz. Canım kardeşim sen niye ağlıyorsun? Ben sana V I P alırım, sen merak etme. Allah evle helikopterini ödünç ver. Verir misin? Sadece tura çıkacağım diyor. Aşkım ben size kalem mi istiyorsun, silgi mi istiyorsun? Helikopteri ödünç istenir mi? <laughs>
Arap bir prens çocuğuna maket uçak alacakmış, tamam mı?
Hı hı.
Yanlışlıkla iki tane gerçek uçak almış. Fiyatı pahalı gelmedi mi? Biraz da diyor, sıkıntı yok diyor. üç yüz altı, üç yüz altmış milyar vermiş.
Aa çocuğu, o çocuk benim. Kaybettiği çocuğu benim. O Arap nerede? <laughs> Onun kaybettiği çocuk üçümüzüz aslında. Berfin, ben ve Zehra. <laughs>
Altına da bir yorum yazmış. Ben otobüse yanlışlıkla iki kere akbil bastım da içimden can <laughs> gitti.
Vallahi ya. <laughs> Berfin gidip çocuğu olalım mı? Arabistan'a gidiyoruz. Yolculuk var. Hadi babamızın yanına. <laughs> Hemen koşu. <laughs> Evet diyor.
Süresi doldu, süresi doldu. Hadi.
Hadi hadi süresi doldu, gidelim arayalım. Nasıl güzel saklandı. Ama var ya perdeleri aşırı iyi olmuyor muymuş arkadaşlar? Aşırı güzelmiş ya perdeleri. Gökyüzü evi. Çok iyi yemin ederim. Aşırı bayıldım. Aşırı aşırı diye kaç kere diyeceğim. Zart zart kaç kere demem lazım. Berfin, Berfin hadi bakalım. Bulalım. Duygu nereye saklandın böyle kız?
Çok büyükmüş.
Çok büyük. Duygu, Duygu, Duygu. Allah belanı Duygu zor diyorum şu anda. Buraya mı saklandın? <laughs> Bir de hashtag atıyor ya. <laughs> Ya bir git ya. Ya bir gider misin hanımefendi? Ben şurada spor yapacağım. Duygusal olarak iyi değilim. Oha, bu arada şu kedinin kodunu hemen ekrandan alın. Ekrandan size de vereyim mi bu kedinin kodunu? Çok beğendim. Bakın neon. <laughs> Ekrandan alırsınız artık. Şu kedinin kodunu arkadaşlar. Tamam gelin kızlar. Berfin sen kal. Sen kal. Hemen saklan. Biz şimdi Zehra ablanız saklanacak ya, onu çok zorlayacağız. Bakın görün. Kızlar şurada bekleyelim. Gelin yatak odasında bekleyelim. Zehra gel sen de.
Gel.
Hayır buraya da saklanmasın bari yani. Bu kadar büyük bir yere. <laughs>
Haydi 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 haydi.
Bu kadar büyük bir yerde saklanmayı versin yani. Bu kadar büyük bir yerde yer bulamıyorsun. Ne yapıyorsun Zehra? Ne yapıyorsun?
Ben örümcek adam değil, örümcek woman.
Na, gel Zehra bir şarkı söyle. Şarkı söyle.
<clears throat>
<laughs> Diyorum. <laughs> Sakın dertli söyleme arabesk falan. Dön şimdi.
Bilmez ama şarkıyı bilmiyor. <laughs>
<laughs> Ya defol git ya. Da, tamam söyle şimdi.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez.
Abla heyecanlandım. Ne aşkım anlamadım Duyguşum. Duyguşumun bu arada çok güzel bir kombini yok mu? Tam tatlı kendine göre yani maşallah.
Ama yüzü yok bunun.
Yüzü mü yok? Ya o kadar yüzsüz var olduğu için benim ailemdeki insanlar yüz takmıyor. Onlara yüzsüz demek için. Hepsi ondan. <laughs> Yoksa onun yüzü var. <laughs> Hadi gidelim arayalım kızlar. Berfin'in çok süresi geçti. Koşun. Berfin aşağı saklanmıştı. Şimdi bunlar üst katta demiştir. O yüzden ben aşağı saklanırım. Bir de Berfin yatakların oraya falan da saklanır. Bak ben size taktik vermiş gibi olmayayım. <laughs> Bakayım şuralara falan girmiş olabilir mi?
Elma dersen çık, armut dersen çıkma. Elma dalda, kız balkonda, vay vay. Bu şarkı böyle değildi.
Oyundan düşmüş.
Çok çok güzel saklanmışsın, bravo.
Zortluyoruz arkadaşlar. Tamam gel. <laughs> Duygu tüm dans gösterilerini gösteriyor siz yokken. Süper. Evet arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Gel Zehracığım gel bakayım. Roblox'un ilk oyunu nedir? Dans diyor. Evet dans. Hadi bakalım enerji. Enerji biraz daha enerji kızlar.
Roblox'un ilk oyuncu
Enerji. Hadi bakalım Roblox'un ilk oyunu ne? Hadi. Hadi söyleyin. Enerji. Evet aynen öyle. Sakın Google'dan araştırmayın. Gebert Roblox diyor. Roblox'un ilk oyunu Roblox mu? Bir de seviniyor.
pet kasma vardı ya oğlum.
Bir susar mısın? Bir se seviniyor. Allah'ım ya Rabbim, bu videoyu bir daha düşünmem lazım. <laughs> Roblox'un oyunu ben söyleyeyim.
Roblox'un oyunu
Ben bildim bak. Ben bildim. Mesihah diye bir oyunmuş arkadaşlar. Roblox'un ilk oyunu siz biliyor muydunuz? Bu arada yorumlarda da ben geçen toplulukta sordum arkadaşlar. Siz sakın cevaplamayın kızlar. Okey mi? Roblox'un oynayan oyuncu sayısı kaç? Yorumlarda yazın bak.
üç milyar.
Abartma. Dünya zaten altı milyar.
Olsun.
<laughs> üç milyar. Yarısı oynasa yaşlılar falan da oynaması gerekiyor. Zor gerçekten. Tamam.
bir milyar.
Şimdi Zehra saklan, hadi git biz buradayız.
Ben mesela Sen bakma şimdi, ben saklanıyorum.
Hadi. <laughs> Zor yani. Abla yarısı fake hesap. Ben daha fazla olduğunu düşünüyorum bu arada. Gerçekten daha fazla. Bir sürü ülke var aşkım. Bizim burada bile daha farklı. Amerika'da falan büyüklerde de oynayanlar var arkadaşlar.
Saklandım.
Sak ne çabuk. Koşun koşun. Saklanmış. Saklanmış. Koşun. Neredesin canım? Canım neredesin?
Bir dakika içinde bulamazsanız bu oyunu ben kazanırım.
<laughs> Hadi canım oradan.
elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı,
Hadi canım oradan. Ya saçmalama. Bulacağız şimdi. Berfin çabuk bul. Buldum yaz. Bir şey yaz bana.
elli beş,
<laughs> Onu bulmamız lazım. Çabuk olun.
elli dört.
Üst katta olduğu kesin. Nerede ya? Yatağın oradasındır. Yatağın içine.
Burada çok rahatmış be.
Aşağı mı atladın tek? Buradasındır kesin. Bir dakika bakayım. Giriliyor mu ama oralara da girilmiyor. Lavaboda. Lavabo nerede lan? <laughs> Aa!
Aa, buldum.
Ya diyor Duygu. Duygu var ya. Helal olsun. Ben şimdi bir saklanayım da siz görün. Sakın gelmeyin peşimden. Durun.
Gelmeme gerek yok, ekranı görüyoruz.
<laughs> Bakma. Bakma ekrana. Tamam saklandım. <laughs> Arkadaşlar beni asla bulamazlar ki.
Vallahi.
<laughs> Tipime bakın. Aşağı kata gelin, aşağı kata. En aşağıya gelin. Bakın saklandığım yeri bir görmeniz gerekiyor. Geçerken de görmezseniz kesinlikle bundan bir puan aldım değil mi arkadaşlar? Yoksa zortingo yani. Aşağı kata gelin, aşağı kata.
Işınlanıyorum hemen.
Geçerken bile de görmezseniz artık yani ben kazandım kankalar. <laughs> Bak ya. Büşra Deniz aranıyor diyor. <laughs> Büşra Deniz de kim? Ben merdiven anayım. <laughs> Merdiven ana. <laughs> Selena'da falan çıkıyordu ya ağaçtan birden. Ben de merdiven anayım. <laughs> Şuna baksana. Buradan çıkabilir miyim acaba? Bakayım bir. Oha çıkıyorum lan. Çıkarım çıkarım değil mi? Çıkamıyorum. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Gelin kızlar dışarı. Gelin bakalım. Duygu bir puan aldı zaten arkadaşlar. Gelin bakayım. Hepiniz. Duygu gel bakalım. Dışarıdayız. Duygu. Kız dondu orada. Bence düştü. Duygu arkadaşlar Hakk'ın rahmetine kavuştu. İnşallah gelir geri. <laughs> Düşüyor sanırım şu anda oyundan. Aa çok kötü. Duygu rip.
Üçümüz yapalım Duygu.
Tamam Duygu rip. Duygu gelene kadar biz yapalım o zaman. Tamam mı?
Okey.
Şimdi geliyor. İlk başta en güzel beyaz kombini yapan puan alacak. Ben puanlayacağım tabii ki de. Tabisi de. <laughs> Hemen ben kendim de yapayım. Hiç kimse birbirine bakmasın. Yani ben bakmıyorum. Hadi yapın. Yaptığım kombini siz de alın arkadaşlar diye böyle yapıyorum. Hemen böyle bir sade beyaz tişört giyeceğim. Okey mi? Arkada da Zehra hazırlanıyor. Görüyor musunuz? <laughs> Asla gözükmüyorsun. <laughs> Asla. Bunu da kodunu alın arkadaşlar. Eteğimin kodunu. Hemen şu saçım kalsın. Üstümdekileri çıkarıyorum. <gasps> Face'imin güzelliğine bakar mısınız yalnız? Çok güzel bir face'im var. Şuraya da white yazalım arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle güzel şeyler takalım yani. Şöyle beyaz bir saçım olsun. Oha çok havalı oldum lan. Ama gözlerim açık dursun değil mi arkadaşlar? Bence öyle daha güzel. Şöyle bir çanta takayım. Şu kalpleri de takayım. Eros'un okları gibi bir de oklarımızı takalım arkadaşlar. Süper oldu. Bunu da taktık mı? Ben hazırım. Bakayım. Kombinine bakayım. Karşıdan gel kombininle.
O nasıl gelmek? O nasıl gelmek? Ay kombininiz çok güzelmiş ama benim kombinim kadar değil. Bak bakalım benim kombine bak şimdi. Havalı çekim alayım bir. Wow. Bu nasıl bir kız? O nasıl bir endam? O nasıl bir yürüyüş?
Bakayım.
<laughs> Aynen canım bu. Ne oluyor? Zartingo. Saçlarımı bile değiştirdim ben.
Gözler lens mi?
<laughs> Gözler lens mi? Yok burnum lens. Dudaklar lens. <laughs> Dudaklar kesinlikle lens arkadaşlar. Bakar mısınız? Zor gerçekten. <laughs> Tam doğruluk cesaret oynayalım kızlar gelene kadar. D mi C mi?
De.
D tamam. Hiç benden para çaldın mı?
Hmm.
Hiç çaldın mı? Bak kardeşimle şu an yüzleşiyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Burada bir yüzleşme var. Esrar'a döndü birden.
Para çalma değil de kredi kartını aldığımda ya kendime de bir şeyler <laughs> almıştım.
He? Arkadaşlar bir dakika, ben bir kardeş katili olup geliyorum. Bekleyin. <laughs> Tamam Berfin geldi. Evet havalı yürüyüşünü alalım Berfin Hanım. Evet. Evet. Gelin Ber Berfin Hanım, havalı yürüyüşünüze tüküreyim. Sizin o bacak nedir?
Dengede mi yürüyorsunuz?
<laughs> Bir daha yürüsene Berfin. Gel şimdi.
Evet, denge tahtasında yürüyor.
<laughs>
Survivor yarışmacısı Berfin adım adım yaklaşıyor ve geçti. Bravo.
Çok güzel, çok güzel yürüyorsunuz Berfin Hanım. Bir daha yapmayın tamam mı? <laughs> Bir daha olmasın tamam mı anneciğim? Tamam <laughs> Tamam diyor bir de. <laughs> Şimdi kızlar yani açık konuşun. Şimdi dur. Oha. Abla neredesiniz diyor. Beyaz kombinli gel. Oo. Oo. <laughs> Kavga etmeyin tamam mı? Duygu'nun da yani kombini benimki kadar olması da güzel olmuş.
En güzel benimki.
Abla Duygu kazandı bence diyor. Ay biraz reyting yaptırın bana. Biraz kavga edin, hemen kabul ediyorlar ya. <laughs> Biraz reyting istiyorum. Kavga.
En güzel benimki ya. Baksana sade şık, ışıl ışıl.
Duygu'nunki kötü değil mi?
Saçlarımdaki beyaz detayları bile.
Evet. Evet. İstediğimiz reyting bu kızlar. Hadi bakalım sen de Berfin. Yüklen Duygu'ya. <laughs> Yüklen bakalım çocuğum. Olur mu böyle şey? Aa. <laughs>
Siz bizimle değilsiniz.
Bak bak Duygu da dans ediyor. Umurumda değil. Umurumda değil Duygu diyor. Neyse arkadaşlar hashtag hashtag çıktı. Berfin çok büyük bir şey konuştu. Söyleyemiyorum <laughs> arkadaşlar.
Bip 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 bip.
Şimdi arkadaşlar ben puanlamayayım. Siz yorumlarda şöyle yan yana gelin kızlar. Gel, gelin bizi herkes görsün yani. Şöyle bir gelin yan yana. Bakın arkadaşlar.
Üf be, çok tatlıyım ben birinciyim.
Bu Zehra ablanız tamam mı? Bu Zehra ablanız bakın kombini.
Dudaklarım bile.
<laughs> Gıdığın da çok tatlı maşallah. <laughs> Bu benim zaten. Ay var ya şu kız kimmiş maşallah ya Rabbi. Özene bezene <laughs> karakter. Bu da Duygu arkadaşlar.
Ya Duygu yanlış anlamasın da bir tane şey vardı ya. Koyunların dizisi. <laughs>
Ay Duygu seni koyunlara benzetiyor Zehra ablan. Ne diyor bu kız?
Surat oraya benziyor.
<laughs> Ay reyting geliyor, koyunlara benzetiyor. Aa diyor.
Ağzı yok, gözü yok, gözlük takmış. <laughs>
<laughs> <laughs> Bu da Berfin'in kombini. Harika değil mi? Çok harika. Bakayım Berfin'e de. Duygu yüz görülmemiş şey diyor. <laughs> Görülmemiş şey. Şok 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 şok.
Berfin'le dişleri gitmiş.
<laughs>
otuz iki dişten on beş tane falan kalmış galiba. on dört tane üstte, bir tane altta.
Berfin o kadar şu anda yakın çekim alıyorum ki zortluyor kız yani. <laughs> Giymemiş diyor. Duygu dans ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben seçmeyeceğim ya, vazgeçtim. Çünkü en güzel benim, nasıl seçim yapabilirim kızlar? <laughs> Kızlar yani buranın başlangıcı benim diye en güzel olduğumu nasıl kanıtlayamam? Ama en güzel benim yani, şimdi açık konuşmak <laughs> gerekirse diyormuşum. Abla sen de ne beğenmiyorsun ya diyor. Ben karışmam bak şu an kardeşim falan, ben savunmam. Ben çok adaletli biriyim.
Pardon, o Berfin'miş.
Ben adaletli biriyim, asla savunmam. <laughs>
Kakülünü kes birazcık, gözlerinin önü açılsın yavrum.
Bir tane renk söyleyinsene, hadi yapalım. Çok hoşuma gitti.
Beyaz.
Veya ya beynini nereden aldın sen? Bim'den mi veriyorlar? Bu psikoloğa gibi beyni. <laughs>
Tamam söylüyorum. Mor.
İlk yazan. İlk yazan kazanır. İlk yazan. İlk rengi yazanın rengini yapacağız. Ya <laughs> biraz izin versen onların ablası oluyorsun yani. <laughs> Nasıl yarışıyor görüyor musunuz arkadaşlar kıyasıya? <laughs> Kardeşim. Hadi üçe kadar sayıyorum. üç. üçe kadar sayıyorum. üçten geri sayıyorum yalnız. üç, iki, bir, say- bir renk yani.
Ne yapıyoruz?
İlk yazanın rengini yapacağız.
Hı.
üç, iki, bir, sıfır. Yeşil. Yeşil çıktı. Ay yeşil benim çok sevdiğim bir renk. Yapalım hadi. Enerjisi de güzel bu rengin. Hadi bakalım enerji.
Yeşil mi bulacağız?
Ben bir saklanayım da saklandığım yerde yapayım da sürpriz olsun. Çok uzağa gitmeden saklanın kızlar.
Ha, yeşil renk.
Evet evet. Yeşil yapacağız.
Bana bakan kör olsun.
Arkadaşlar hem de sizin kombin kodlarınız oluyor. Çok eğlenceli değil mi? Bana bakan kör olsun mu dedi. <laughs> Ya tövbe estağfurullah. Arkadaşlar Zehra ablanızı ciddiye alma seviyesi peki. Bana bakan kör olsun diyor kızlar. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bu alt arkadaşlar, tamam mı? Bunu giyelim altımıza. Bunu da şöyle üstümüze mi giysek ama bunu ben sevmedim. Siz alın kodunu ama etek de yakışmadı arkadaşlar. O yüzden ben bunu değiştireceğim. Bu da üstüne giyeceğim arkadaşlar. Benimki sade olsun, okey mi? Sonra şunu, bunu çıkarmayalım. Şuradan bir heyet alalım arkadaşlar. Kafa alalım, tamam mı? Boş bir kafa almamız lazım. Şunu mu alsak? Şunu. Ay hepsinde gıdık çıkıyor ya. Bu da güzel. Fena değil. Tamam, bunu alalım. Sonra da bu face'in kodu arkadaşlar. Tamam, böyle olalım bu kez. Şöyle olalım arkadaşlar. Bakın bunları takıyorum hep. Wow, yemin ederim var ya çok iyi oldum. Şuradan da ruj süreyim. Ne kadar saçma bir durum. Ama olsun. Evet. İşte bak yemin ederim Gucci'ye beni alırlar. Beni alırlar. Sizi alırlar mı Gucci'ye? Beni kesin aldılar yani şu anda, bakar mısınız? Hadi gelin kızlar. Vallahi güzel oldu ha. Böyle savaş süvarisi gibi oldum yemin ederim. Bu Zehra ablanızmış. <laughs> Allah belanı vermesin Zehra. <laughs>
Çok güzel olmuş işte.
Bu face'i nereden buldun? <laughs> İkonik olmuş yani. Zehra ablanızın face'ine. <laughs> Yalnız şey de güneş gözlüğünü de şeye takmış, kaşına takmış. <laughs> Şimdi bu kombinde Berfin'in kombini. Değil mi Berfin? Aynen. Berfin'in, bu da Duygu'nun kombini arkadaşlar. Kendini kaktüs yapmış. Tamam, güzel hoş da yani ama bakın bak şimdi bir bakın. Allah için bir şuna bakın bir. Allah için yani. Yani bir bakın. Bir bakın yani.
Gladyatör olacağımızı söylemedin ki.
Ben ne gladyatörü, kendi hayal dünyana bağlı bir şeydi. Benim hayal dünyasına bakın. Bakın yani, görün şunu.
Arkadaşlar ben pick me oldum.
<laughs> Hadi pick me kız taklidi. Oo abla diyor. <laughs> Hadi pick me kız taklidi yap.
Üf salak be sus.
Abla kafan diyor. Çok güzel benim kafam. Heh, yap bakalım. Zehra ablanız pick me taklidi yapsın.
Üf ezik çekil önümden.
<laughs> Yükleniyor arkadaşlar. Ya Engin. Allah belanı vermesin. Ya Engin <laughs> diyor.
Engin bana şarkı alsana. Tamam aşkım.
Hiç normal yok burada.
Yüzde yüz enerji. <laughs>
Ha tam yüzde yüz enerjiyi söyle. Aynen hadi.
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji? Haterlarıma gelsin. Ben birincisi size.
Şarkı iptal. Şarkı iptal oldu arkadaşlar şu anda. Zor diyoruz gerçekten. Şimdi siz seçin arkadaşlar. Bu yeşil kombinde de beyaz kombininde de hangisi daha iyi gözüküyor? Seçin bakalım yani.
Arkadaşlar göz var, nizam var. İnsan evladı gibi giyindim. Beni seçin.
<laughs> İnsan evladı. <laughs> Arkadaşlar bu insan evladı. <laughs> Tamam arkadaşlar, Duygu grubumuzdaymış. Ona hemen elli Robux gönderiyorum. Videomuza ilk defa katıldı. Ona elli Robux'unu gönderdim arkadaşlar. Evet, Duygu arkadaşımıza elli Robux'unu gönderdim arkadaşlar. O ilk defa katılıyor. Berfin'le zaten Zehra bizden arkadaşlar. Duygu'ya da elli Robux'unu gönderdim arkadaşlar. Aa abla diyor ya ablam. Hadi bakalım kızlar. Hadi enerji, teşekkürler. Rica ederim. Dansımıza başlayalım. Dansımıza başlayalım. Dansımızı bir gelsin. Gelsin dansımız.
Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji?
Arkadaşlar. Evet, yine böyle videolar istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle eğlenceli videolar da çekelim. Hem spontane hem eğlenceli, daha güzel de oluyor. Yarın da hangi videoyu istiyorsunuz yorumlarda yazmayı unutmayın.
Yandan mı?
Yarın ama büyük ihtimalle bir troll videosu gelecek arkadaşlar. O yüzden bildirimleri açtığımızdan emin olalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.